Gonca Vuslateri, karavanda kendinden geçti, kalça dansı yaptı. Dansıyla dikkat çeken Gonca'ya, ilk yorum Seda Sayan'dan. Haberin detaylarına geçmeden önce, bir saniye ayırıp, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Sosyal medyayı aktif kullanan ünlü oyuncu Gonca Vuslateri, Instagram hesabından yaptığı son paylaşımla gündem oldu. Sosyal medyayı oldukça aktif kullanan ünlü oyuncu Gonca Vuslateri, Instagram hesabından yaptığı dikkat çeken paylaşımlarına bir yenisini daha ekledi. İddialı paylaşımlarla sık sık gündem olan Vuslateri, bu kez karavanda kalça ve göbek dansı yaptığı anları paylaştı. Vuslateri, paylaşımına, "Bu, kamu spotu şeklinde büyüyen göbeği sizlerle paylaşmak istedim," notunu ekledi. Vuslateri'nin dans figürleri dikkat çekerken, ortaya çıkan görüntüler de olay oldu. Sosyal medyaya bomba gibi düşen paylaşıma ilk yorum ise Seda Sayan'dan geldi. İşte Gonca Vuslateri'nin o paylaşımı. İddialı paylaşımlarla sık sık gündem olan Vuslateri, bu kez sahnesini beklerken, karavanda yaptığı dans anlarını paylaştı. Vuslateri, paylaşımına şu notu ekledi: "Zorum ben, sette ya. Yani prodüksiyon, eğer karavana mezdeke koymamışsa, bana esiyor yukarıdan yukarıdan. Belki de aşağıdan. Bahadır'ın eşi, beni İtalyan menüsüyle donattığından, uzaydan görülen bir göbeğim oldu. Bu, kamu spotu şeklinde büyüyen göbeği, sizlerle paylaşmak istedim. Ve korkunç dans etmem, dans etme isteğime mani olamıyor. Sette, can sıkıntısı ve bekleme çözümlerine birebir. Hala gülüyorum, bir de çiçekli don çıkmış mı, o pijamadan." Vuslateri'nin paylaşımı, sosyal medya kullanıcılarını ikiye böldü. Bir kısım sosyal medya kullanıcısı, paylaşımı eğlenceli bulurken, bir kısmı gereksiz bularak oyuncuyu eleştirdi. Öte yandan, Vuslateri'nin paylaşımına, ünlü isimlerden de yorum yağdı. Şarkıcı Seda Sayan, oyuncuya, gülen emojilerle, şuursuz, yorumunu yaptı. Gonca Vuslateri'nin paylaşımına, sessiz kalamayan Ayşe Özyılmazel ve Damla Sönmez de, kalp ve gülen yüz emojileri koydu. İddialı paylaşımlarıyla, sık sık gündem olan Gonca Vuslateri'nin hayatı da merak konusu oldu. Bir dönem, 49 yaşındaki Hakan Altun ile yaşadığı aşkla çok konuşulan oyuncunun özellikle yaşı merak edildi. Gonca Vuslateri, 2 Eylül 1986 doğumlu.